Herkese merhabalar. Özel Çankaya Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Reha Tandoğan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam son günlerde çok fazla konuştuğumuz bir konu. Hastalarımız da özellikle bir iki Haziran itibariyle çok bu soruyu yöneltmeye başladılar. E, normalleşmeye başladık. Yeni normal diye adlandırdığımız bir süreç var e, ve iki aylık da bir pandemi süreci yaşadık. E, yeni normal sürecinde önlemlerimizi aldık, çalışmalarımız sürüyor ancak e, hepimizin kafasında şu soru var. Yeni normal sürecinde ameliyat olmak güvenli mi?
Aslında bu soru tabii bütün dünyada sorulan bir soru.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz pandemi sürecinde hastanelerde acil olmayan ameliyatları erteledik. Bunun sebebi şuydu, hastanenin kaynakları ihtiyaç olduğu zaman yoğun bakımlar, yataklar pandemi sürecindeki hastalara yardımcı olsun, onların haklarını kısıtlamayalım diyeydi.
Hı hı.
Şimdi hastalık kontrol altına alındıktan sonra artık bu yataklara acil olarak ihtiyacımız kalmadı. Ve biz de yavaş yavaş acil olmayan hastalıkları da tekrar tedavi etmeye başladık. Peki e, bu şart tabii, çünkü biliyorsunuz insanların bazı hastalıkları acil ama bazıları da değil ama günlük yaşamını engelliyor.
Hı hı.
Yürüyemeyen, işini gücünü yapamayan, e, günlük yaşamında ciddi sıkıntılar olan hastalarımızı bir şekilde tedavi etmemiz lazım.
Evet.
Bunlarda da yavaş yavaş artık cerrahi tedavileri gündeme getirmeye başladık. Peki nasıl oluyor bu? Bir, hastane tarafında önlemleri arttırıyoruz. Yani bütün personel test ediliyor, ameliyathanede özel önlemler alınıyor, havalandırma filtrelerinden tutun dezenfeksiyona kadar bir sürü önlem var ki bunlar süreyi ve maliyeti arttıran şeyler ama hepsi yapılıyor. Bunun amacı hastamızı hastaneye geldiği zaman e, hastalık riskinden korumak.
Koruma.
Bir başka şey var tabii. E, bu da şu, hastalarımızı test ediyoruz. Çünkü hastalarımızı da biliyorsunuz dışarıdan geliyor.
Hı hı.
E, marketten, sokaktan aldığı virüsü hastaneye taşımasın diye onları da test ediyoruz. Avantajlı şeylerimiz var. Bunlardan bir tanesi e, Covid hastaneleri Türkiye'de belli hastanelere şey yapıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla hastalar orada yoğunlaştığı zaman diğer hastanelerde Covid hastası yatmadığı için e, hastalık taşıma riski giderek azalıyor. Sonuç ne? Sonuç şu, e, yavaş yavaş normalleşmeye başladık. Bu normalleşme aslında eskisi gibi değil. Arttırılmış önlemler ve arttırılmış dikkatlerle normalleşmeye başladık.
Hı.
E, ve yavaş yavaş istediğimiz cerrahi de yapmaya başladık. Sonuç ne? Güvenli mi? Tabii ki bir risk var ama markete gittiğiniz olan bir zamanki riskinizden fazla bir riskiniz yok. Ee, önlemlerle güvenli bir şekilde yavaş yavaş ameliyata başlamak mümkün ve biz de bunu yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Personelimizi de düzenli olarak eğitiyoruz. Bununla ilgili bilgilendirme formlarını da internet sitemizde bulabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.